Sıla-i Rahim'den uzaklarda, yüzlerce kilometre uzakta Gebze'de bizleri bir araya getirdiği için Şakir Döngel Başkanımıza ve federasyon yönetimine, dernek başkanlarımıza bir kere daha teşekkür ediyoruz. Ben Deniz Ferhat Damar. Tempo T V ekranlarında Samsun'un Sesi programını yapıyoruz. Yıllarca sizler gibi bizler de televizyon ekranlarından Samsun'umuzun sesi olmaya çalışıyoruz. Samsun atmosferini televizyon ekranlarından bütün dünyaya yansıtmaya çalışıyoruz.
Samsunlar Derneği Federasyonu'nun bugün güzel bir etkinliği olacak. Bu etkinlikle alakalı da sizler ev sahibisiniz.
Evet.
Şimdiden açılıştan önce ne söylemek istersiniz? Ne gibi mesajlar verirsiniz?
Şimdi biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı Türkiye için çok önemli bir bayram. Çünkü yeniden dirilişin, yani bir milletin yeniden dirilişinin başlangıcı, Samsun'da başlangıcı bizim için de ayrıyeten önem arz ediyor.
Evet.
O yüzden de biz hem Samsun'da olsun hem yaşamış olduğumuz Kocaeli'de e, bu kültürümüzü, bu tür bayramlarımızı gelenek haline getirip bundan sonraki gençliğimize inşallah e, emanet edip e, güzel e, programlar yapmayı düşünüyoruz. Bu da bunlardan birisi. Bu akşam inşallah burada on dokuz Mayıs'ı kutlayacağız. E, Türkiye'nin yeniden e, dirilişini kutlayacağız. E, şimdilik bu kadar.
on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla startın, Gebze'de de on dokuz Mayıs'ta Samsunlar Federasyonu'nun startı mı diyelim biz buna?
Evet, kesinlikle öyle diyelim. Ee, işte dediğim gibi yani Samsun'a Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda çıktı ama e, sonuçta bu Samsun'un kurtuluşu değil, Türkiye'nin e, yeniden varoluşunun e, dönüşüm noktasıydı. Tabii biz de yaşamış olduğumuz Kocaeli'de bu mutluluğu, bu coşkuyu yaşamak istiyoruz.
Evet başkanım, biz de size çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum efendim. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bu akşamları unutmamak adına bizlere tatlı bir hatıra bırakmak için aramızda olan Kanal Mavi T V ve Radyo Mavi'nin en güzel çekimleriyle Ömer abimiz bu akşam aramızdalar. En güzel çekimleriyle bu akşam bizlerle birlikteler. Hatırlamak için, geçmişi yad etmek için bugünler geçmişte kalacaktır. Onun görüntüleriyle inşallah bugünleri burada yad edeceğiz. Kanal Mavi T V ve Radyo Mavi, Ömer abi çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ve aynı zamanda da Aleyna Başaran kardeşimiz de en güzel röportajları alacaksın değil mi Aleyna? Başkanlarımızla birlikte bu akşamı ölümsüzleştireceksiniz inşallah. Allah sizlere de kolaylık versin. İyi ki varsınız.
Galatasaray kazanacak. Hastur! Fetih Marşı! Haydi! Ya Allah!
Yaştasın Fatih İstanbul'u fethetti yaştasın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor.
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Mehterhane takımımıza çok teşekkür ediyor. Güçlü alkışlarımızla onları uğurluyoruz. Samsunlu hemşerilerimizi burada bu muhabbetin önünde topladığınız için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Olsun istiyoruz. Bütün misafirlerimizi oyun pistine davet ediyoruz. Evet, şöyle güçlü alkışlarınızla.